Şimdi biz ne yapıyoruz?
Evet.
Tavuklara kepekli ekmek mi hazırlıyoruz?
Tavukları kepekle ekmek hazırlıyoruz. Şimdi onları yiyecek. Ekmeklerimiz, bayat ekmeklerimiz vardı. Onları şimdi suyla ıslatıyoruz biraz. Sonra içine kepeğimizi ekleyeceğiz. Biraz yumuşatıyoruz onları böyle. Eziyoruz. Şimdi bak seve seve nasıl yiyecekler. Çok azıcık daha su dökeceğim.
Güğümde ocakta su ısıttığımız kara güğüm değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Orada da su ısıtıp suyu kaynatıyoruz. Şimdi kepeğimden alıyorum. Kepek ekleyeceğim. Şimdi böyle tavuklar için bomba bir yiyecek olacak bu. Hatta şey de koyacağım. Şimdi evde kalan, örnek veriyorum, meyvelerimiz bozulan dolapta işte kıvırcık olabilir, meyve olabilir, işte yeşillik salatalığınız olabilir, domates olabilir, ne varsa. Onları da böyle içine ekleyeceğim. Ondan sonra bunları da bir şimdi harmanlayacağım tekrardan. Sonra da tavukların önüne ikramda bulunacağım. Birazcık da şöyle koyalım. Şimdi bunları koyacağım. Bunlarda ne? Domates kabuğum var burada, lahanam var. İşte evde yemek yaparken kabuklarını ayırdım. Kıvırcıklarım var. Şimdi bunları da yine hepsini kattım, karıştırdım içine. Hiçbir şey israf etmiyoruz. Evde öyle bir şey ki kıvırcıkların işte kararmış yapraklarını, domates kabuklarını hepsini böyle şimdi koydum. Bunları harmanlıyorum.
Karşıdan bakıyorlar zaten bak şu aradan.
Mis gibi. Hatta biraz daha onlara ben kepek de ekleyebilirim tekrardan. Biraz daha kepek olsun. Kepeği de güzelce yerler ve şu an aynen bizi bekliyorlar. Tam bir salata. <laughs>
Türlü oldu bu sanki. Değil mi?
Evet, türlü. Yazlık bir yaz türlüsü oldu resmen. Şimdi tavuklarımızın yanına gideceğiz ve şimdi bunları tavuklarımıza vereceğiz. Evet, şimdi benimkiler gelmeye başladı bile.
Evet, elindeki çiği görünce
<laughs> Şimdi. Evet.
bu tarafa gel istersen güzelim.
Kokuyu hissetmeye baş... Oo! Kokuyu hissettiniz herhalde. Gel, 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 gel.
Seni bile yerler bak, dikkat et.
Gel. Oo, alan kapan kaçıyor, kapan kaçıyor.
Yok ye, yere, yere atsana, niye yere atmıyorsun ki?
Böleceğim onu. Yerde olmaz da. Böleceğiz şimdi bak.
Bir kısmını da şöyle koyalım. Oh.
İsmail Hanım'ın özel menüsü.
Oh oh oh. Evet.
Tavuklar ziyafet çekiyor arkadaşlar.
Tavuklar için güzel bir menü. <laughs> Ve şu an ne güzel yiyorlar, ne güzel yiyorlar. Gel kuzum gel. Maşallah. Diğerleri kaldı, onlar bir hala şu an anlayamadılar. Alıp alıp kaçmış, görüyor musun? Ağzındaki kıvırcığı kaçırmış, orada yemeye çalışıyor.
Alan, alan kaçıyor.
<laughs> Bak alan kaçıyor. Tutan parçayı kaçıyor ve orada ayrı yemeye çalışıyorlar hepsi. Bak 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 bak.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün İsmail Hanım'la beraber tavuklarımızı sizinle paylaşalım dedik. Çünkü bu tavukları sizinle paylaşmamıştık. Bundan sonra da yavaş yavaş böyle paylaşırız. Bak kavga ediyorlar başında. İsmail Hanım biraz önce gördüğünüz gibi e, bir karışım hazırlamıştı, vermişti. Ziyafet çekiyorlar. Başında da kavgasını yapıyorlar tekrar tabii ki. Burası sadece tavuklarımıza ayrılan bir yer arkadaşlar. Burada böyle yaşıyorlar. Şurada kümesi var. Bu kümesi biraz düzenlememiz lazım. Artık bayağı eskidi. Belki bir gün düzenlerken, düzeltirken onu da sizinle paylaşırız. Şöyle karşıya doğru. Burası komple tavuklarımıza ait. Akşamları tabii kapatıyoruz. Sabahları tekrar açıyoruz. Akşama kadar dolaşıyorlar, geziyorlar burada. Burası bunların bölgesi.
Kızım. Şu renginin güzelliğine.
Evet arkadaşlar, burası bahçemiz. Burası tavuklara özel bir yer. Şurada kümesleri var. Akşamları buraya kapatıyoruz. Hatta yiyecekten alan bazıları kümesin içine gidiyor.
Şöyle kümesi de göstereyim ben size. Burada da yeni yavruları koyuyoruz ayrı ayrı. Bazı uyanıklar kümesin içine kaçmışlar arkadaşlar. Onları da göstereyim dedim size. Burayı daha düzgün bir şey yapacağız inşallah bir gün. Yaparken de sizinle paylaşırız. Artık ne zaman başlarız, işlerden fırsat bulabilirsek kümesin bu kısmını da düzeltmeyi düşünüyoruz. Hı hı, yakalarsın. Yakalarsın. Ne kadar şey olursa olsun yabani oluyorlar.
Şey gibi oldum. Dilenci.
Allah rızası için gelir misiniz bir kere falan? <laughs> Nasıl kaçıyor?
Gel. Kuzum.
Şuna baksana ne kadar zayıf ya.
Evet.
Bu bir türlü beslenemedi.
Ama o yavru. Bak bak öyle öyle.
Uzun boylu olacak bu sanki.
Oy parmağımı gagaladı.
Kendi ellerimizle besliyoruz ha.
Gel. Kuzum. Gel kızım. Gel kızım. Bak oradan sana vermiyorlar. Gel ben veriyorum bak gel.
Hı hı, gelir.
Gel.
Bir de kavga yapıyorlar başında.
He? Orada
Evet arkadaşlar, bu kümesin kralı. O geldi mi diğerleri kayboluyor hemen.
bir tane de bizim var. Siyah.
Diğer horozlar. Bizim koca oğlan. Hı, yemeğini yedi, ağzında siliyor yere.
Bak evet gördün mü onu? Ağzını yere şey yapıyor.
Hı, temizliyor hayvan, ne yapsın?
Bir de bunlar.
Bak diğer horoz almış kaçıyor, görüyor musun? Gizlice yiyor orada.